Etkinlik çok güzel başladı, çok sıcak başladı. İnsanlar birbirleriyle tanışıyor, konuşuyor, e, sorunlarını birlikte çözebiliyorlar. E, kendi illerinde, üniversitelerinde yaşadıkları sorunları.
Buraya gelmek bir kere muhteşem hissettirdi bana. Yurt dışındaki bir Google'ın burada gelip bize bilgiyi birebir aktarması benim için muazzam oldu.
Hem uluslararası Google'larla tanışma hem de bizim yaptığımız çalışmaların uluslararası bağlamda diğer üniversitelerle kıyaslanması ve ileriki aşamaları görmemizi sağladı.
Şimdiye kadar diğer liderlerle hep biz e, internet üzerinden konuşmuştuk. Diğerlerinin yaptıklarının hep fotoğraflarını falan görmüştük. Yüz yüze konuşma fırsatı bulamamıştık.
Bu kadar insanla bir araya gelmek, hani yüz yüze konuşmak, onlarla e, aynı duyguları paylaşmak çok güzel bir şey.
Google teknolojileri konuşuyoruz. Bilmediğimiz şeyleri öğreniyoruz. Bildiğimiz şeyleri paylaşıyoruz. Ve hepimizin birbiriyle tanışıp kaynaşması için mükemmel bir etkinlik oldu.